Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan gevrek bir poğaça tarifi vereceğim. Ben içerisine peynirli, beyaz peynirli tercih ettim. İsteyen istediğini koyabilir. İsterseniz patatesli, isterseniz sade bile tüketebilirsiniz. Lafı çok uzatmadan malzemelere geçmek istiyorum. Yarım su bardağı eritilmiş margarinim var. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz ve bir yumurtanın akını kullanacağım. Dediğim gibi bir ben beyaz peynirli maydanozlu bir harç hazırladım ama sizin damak tadınıza kalmış. Ve alabildiği kadar da un ekleyeceğiz. Malzemelerimizi karıştırarak yoğurmaya başlıyoruz. Yarım su bardağı margarinimizi koyduk. Yarım su bardağı sıvı yağımız. Yarım su bardağı yoğurt. Bir paket kabartma tozu. Bir çay kaşığı tuz ve bir yumurtanın akını koyduk. Önce ben elimde bir miktar hepsini karıştırıyorum. Sonrasında azar azar unumu ekliyorum. Bunun hamuru için arkadaşlar yağlı bir poğaça olduğu için yağ da fazlasıyla un alıyor. Fakat biz kontrollü bir şekilde gideceğiz ve çok sert bir hamur olmaması gerekiyor. Biraz yumuşak bir hamur olacak. Evet arkadaşlar, göz kararı un kullandım. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Yumuşak, yağlı. Aslında eklesem daha un alacak kıvamda fakat gevrekliğini kaybetmemek için bu kıvamda bırakıyoruz. Siz de bu kıvama ulaştığınız zaman un koymayı bırakın lütfen. Şimdi peynirli harç, küçük toplar alıp peynirli harcımızı koyup kapatıyoruz. Bu poğaçaları ne kadar küçük yaparsanız o kadar lezzetli oluyor. Bu şekilde. Bunu e, kesinlikle ağzı kapalı bir şekilde saklamazsanız asla ve asla yumuşamayacaktır. Gevrekliğini koruyacaktır. Ben bunun için havlu peçete kapatıyorum üzerine arkadaşlar. O şekilde asla yumuşama olmuyor.
Evet arkadaşlar, poğaçalarımız hazır. Benim tarifime göre on yedi tane poğaça çıktı. Yani büyüklüğüne küçüklüğüne göre sayı olarak değişebilir. Ben bir de sür-, yumurtanın sürülmesinin rahatlığı açısından bir tatlı kaşığı kadar yumurtamın sarısına süt ekledim. Hani e, isterseniz yapın, size kalmış. Çok şart değil. Ama ben böyle biraz daha rahat sürüldüğünü düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Bu arada arkadaşlar, bu benim kanalımın ilk e, yemek videosu. Poğaçayla başladım. E, umuyorum e, çok daha güzel tariflerle karşınızda e, olacağım. Bana destek olmak için kanalıma abone olup e, videolarımı beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. E, yorumlara e, istediğiniz tarifleri belirtirseniz sizler için elimden geleni yapacağıma emin olabilirsiniz. Biraz heyecanlıyım bu ilk videom olduğu için. Evet arkadaşlar, yumurtamın sarısını sürdüm. Üzerine isterseniz çörek otu, isterseniz susam, isterseniz hiçbir şey de sürmeyebilirsiniz. Tamamen tercihinize bırakıyorum. Ben susam sevdiğim için susam koydum. Fırınımı önceden yüz seksen derecede ısıttım. Kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Görüntü inanılmaz güzel. Ee, inanın ki lezzeti de bir o kadar şahane. Ee, şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyor, diyorum. Ee, umarım beğenirsiniz. Lütfen abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.